Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün annemle beraber gelin pastası yapıyoruz. Evet anneciğim, bize e, tarifini söyler misin?
dört yumurta ile bir bardak şekeri çırpıyoruz. Köpük köpük olunca bir bardak un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya koyup çırpıp fırına atıyoruz.
Teşekkürler anneciğim. Bu şekilde yine e, çırpıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle e, fırını ısıtıyoruz. yüz seksen derecede ısıtıyoruz. Tepsimize yağ döküp onu e, şey yapıyoruz. Anne ne yapıyoruz?
Yağlıyoruz tepsimizi.
Evet, tepsimizi yağlıyoruz. E, tabağımıza e, kek karışımımızı koyuyoruz.
Tepsi o.
<laughs> Ay, ay pardon, tepsimize kek karışımımızı koyuyoruz. Ve sonrasında da tepsimizi fırına atıyoruz. Muhallebimizi yapıyoruz. Ee, bir bardak şeker döktük.
İki kaşık nişasta.
İki kaşık nişasta dökeceğiz şimdi de şekerimizin içine, bir bardak şekerimizin içine. Evet, bekliyoruz. Ve olmadı galiba. Oldu. Ve iki kaşık mısır nişastası döküyoruz bir bardak şekerimizin içine. Şimdi de üç kaşık un döküyoruz.
Kaşık un.
iki ve üç. Evet. Şöyle. Evet. Ve
Bir paket vanilya.
bir paket vanilya döküyoruz içine.
Bir litre de süt.
Ve bir litre de su döküyoruz.
Süt.
Ay süt pardon, su diyor. Şu şekilde gözüküyor. Şimdi sütümüzü de dökeceğiz. Yani anne kaç bardak oluyor?
Beş.
beş bardak oluyor.
Bir litre sütümüzü de koyduk. Böyle. Şimdi ne yapacağız anneciğim?
Ocağa alıp pişireceğiz.
Ocağa alıp pişireceğiz. Şöyle pişiriyoruz. Evet, karıştırdık, pişiriyoruz. Bunun anne böyle anne biraz anne katı bir kıvam alması gerekiyor galiba.
Koyulaşana kadar pişireceğiz.
Ve koyulaşana kadar e, pişireceğiz. Ve kekimiz de fırında şu şekilde pişiyor. Muhallebimiz
Alınca
Muhallebimiz kıvam alınca e, onu ılımaya bırakıyorum. Ilımaya bırakıyoruz. E, şu anda bizimki bayağı bir kıvam almaya başladı. O yüzden ılımaya bırakacağız.
evet.
E, kekimizi fırından alıp soğumaya bırakıyoruz. Oo, çok güzel olmuş, kabarmış. Kekimiz biraz soğuduktan sonra iki bardak süt ekliyoruz. Birinci sütümüz, bir bardak sütümüz. Ve ikinci bardak sütümüz. Soğuyan muhallebimize bir paket e, krem şanti ekliyoruz. Krem şanti koyduğumuz muhallebimizi iyicene çırpıyoruz. Muhallebimizi kekimize döküyoruz ve dolapta bir saat dinlendiriyoruz. Gelin pastamızı yaptık. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup like, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.